Merhaba arkadaşlar, Oyun Nesi'nden ben Murat. Evet arkadaşlar, yepyeni bir seri tutarsa Happy Wheels olacak işte. Eğlenceli olsun diye çekiyoruz falan filan. Şimdi umarım ekran büyük olacak çünkü zaten internet üzerinden oynanıyor sanırım. Bu yüzden İnşallah tam ekran yapabileceğim. Oyun nasıl bir oyun? Oyunu zaten bilmeyen yoktur ya. Ben öyle tahmin ediyorum. Eğlence amaçlı falan filan. Evet arkadaşlar. Dur. Allah! Siktir. Allah. Bu ne lan? Siktir ya. Beynime beynime vurdu. Dur. Tamam anladım. Aa, hayır. Aa! Ay ya. Siktir ya. Kodum salak. Ah. Oh. Ah siktir. Siktir git amına. Testere 3. Dur ne oluyor lan? Dur bir dakika. Ah. Hayır lütfen. Hayır. Ah. Yes. <laughs> Dur. Ah. Uf, sikime girdi. Oy. Lan bu bölüm geçilmez ya. Bas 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 bas. Of. Götüme başıma bir şeyler giriyor. Bak bak bak. Aman koy. Of. Hadi bir kere daha. Hadi yavrum bir daha vur. Hadi. Allah geçemedik. Dur belki parçalarım gelir de. Yok, bir kere daha hadi. Hadi hadi yavrum bir daha vur. Şak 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 şak. Geçtim. Geçtim. Geçtim lan bana ne? Geçtim bana ne? Umurumda değil. Geçtim. Ben bunu geçtim sayıyorum. Tom tom. Tom tom. Siktir. Ne koyayım ne oluyor? Oh. Ah. Hayır. Yeah. Ooh. Fuck you amca. Oo. Yes. Dur. Amına koyayım. Oo, bokum çıktı. <laughs> Duvarda bokum çıktı amına koyayım ya. Ha, bu ne? Ha, bunu geç. Bok tamam. Stop. Ya üf.
Run. Kaçıyoruz. Yavaş. Tamam. Yes. Amına koyayım. Oh, ah, ah. Bas. Bas. Patla. Amına koyayım. Ah! Küt. Dur. Ah. Yeah. Lanet olsun, çok iyi. Sonra bu neymiş? Ne oldu? Ha. Düş. Düş. Bölüm 1. Ne oluyor? Ha. Demek ki o butondu. Ha. Gitti ya. Gidelim bakalım. Ha, Allah, çocuk gitti. Çocuk. Kim seni? Ananı siktir ya, bu ne ya? Lanet olsun. Basalım. Bas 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 bas. Bas. Bu sefer çocuk ölmesin, dur. Dur ya, işimize yarardı belki. Gerçi ne işe yarayacak? Ha dur orada, aferin. Bas siktir. Bas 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 bas. Dur. Dur. Aç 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 aç. Bas. Bas. Aa! Kaskım. Kaskım. Allah. Hadi bismillah. Level 3. Dur amına koyayım. Aa. Ha. Geç bu bölümü de. Bu neymiş? Pogo Jump. JB. <laughs> One Direction herhalde. Ha. Ha bu da. Hop. PewDiePie. Yes. Oha. <laughs> Headshot. PewDiePie. Oha.
Amca zıplatmıyorsun ki. Ay amına koyayım. Hayır. Hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Noel Baba kafanı sikeyim senin. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Zıpla. <laughs> Ölmeyeceğim. Ya ölmeyeceğim lan amına koyayım. Ölmüyorum. Sikerim o ayağını. Çek o ayağını. Siktirtme o ayağını. Ah. Hayır. Hayır. Bir kere daha. Front flip. Of. <laughs> Çok başarılı. Of. Götümle kafasını kırdım çocuğun. <laughs> Dur. Dur bir kere sikme lan beni. Şşş. Hah. Oo. Yeah. Oy. Ayağına sokarım seni. Lan bu çocukların kafalar hemen gidiyor ya. Yes. Dur. Şimdi sen Noel Baba sikeceğim seni. Piç. Sen ne piç adamsın ya. Ayı. Yes. Yes. Ananı avradını sikeyim. Bu çocuk götüme girdi. Götüme girdi. Son bir kez daha hadi. Dur. Önce bir sen... Allah. Dur abla dur. Dur. Aa amına koydum. Hoppa. Yes. Dur sen öl ya. Uf. Yeah. Hadi. Bir tane öpücük kondurdum çocuğa. Sonra bir tane daha zıplayayım. Bir kere daha öptüm. Ha siktir. Ayağını siktim. Piçi. Dur. Hah. Nereye gidiyorum lan ben? Kafanı sikerim senin. Aa. Aa. Yok sana öpücük, git. Git. Allah belanı versin senin. Hayır. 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 Allah. Dur. Hah. Hah. Potato. Bu ne? Amına koyayım. Ay. Yeter bu kadar bu bölüm. Bok çıktı. Ah. Hayır. Siktir. Siktir. Hayır. Hayır. Götüme başıma girecek diye korkuyorum. Ah! Oh. Evet. Lanet olsun, çok pro. Ha. <clears throat> Nereye gidiyoruz? Nereye uçu? Allah belanı versin. Çocuk. Sen önden git çocuk. Heh. Aa! Dur bir yolu göreceğim. Amına koyayım. Üf. Bir kere daha deneyeyim. Sen önden git. Allah yanlış tuş. Hayır. Aa! Çocuk nerede? O da girmiş. Son. Son o yanlışlıkla oldu. Yeah. Siktir. Ah! Beynime sokuyorum. Evet, tamam. Bakalım neymiş. Ay ay ay. Dur. Olmadı. Ne bu, ne oluyor amına koyayım ya? Bir izin ver de geçeyim amına koyayım. Piçleri. Yavşaklar. %100 yine şey imkansız. Yeah, o amına koydum sağla. Ay ay ay. Ay götüme girdi bir daha amına koyayım. Ay. Ay ayağım götüme girdi. Ah. <laughs> İmkanı yok. Ya harbiden imkanı yok. Bu neymiş? Sus. Sussun lan. Yok size para mara. Piçler. Sen de git. Ah. Headshot. Oha fuck. Hadi dede. Hadi. Hadi. Aman koyayım. Ah. Yapacağınız koltuğu sikeyim, ben gidiyorum. Size yok para. Sana da yok. Dur aman. <laughs> Çok saçmaydı. Dur. Ah. Hadi. Hadi. Dur hadi. Oh shit. Sen gücüne sokayım dedi. Aa, oh. Beynimi. Beyin amcıklığı geçiyor. Noel Baba dedi, bir dakika. Ben bunu Allah. Allah ekber. Oy. Dur. Hayır. Uçur beni. Hadi. Uçur beni. Hadi uçur beni. Ayı. Seni kim uçuracak? Ayı.
Yeah. Yeah. Geç bu bölüme. Çok boktan. Neymiş? Hadi. Geber lan. Yes. Siktir. Amına kodumun. Lan bas git. Amına koyayım. Ya öf. Böyle saçma şey mi? Lan siktir git. Yeah. Çok iyi. Çok başarılı. Oha. Oha. Sakin ol. Ah. Siktiler lan. Canlanamıyorum. <laughs> Hadi. Hadi yavrum bir daha vur. Ha. Please bitch. Sus lan. Amına kodumun yavru. Yes, victory. Bu neymiş? Ah! Ah! Lan tutamadım orayı. Tutacağız mı? Ne yapacağız? Ne bakacağız? Aman. Dur sen ayağını tutsam. Ah. Ha. Dur, basket mi atacağız? Ne yapacağız? Yes. Dur bir kere daha. Yeah. Yeah. <laughs> Çok eğlenceli. Dur. Lan lanet olsun, çok eğlenceli. Son. Yes. Lan honorluk ya, adam çok iyi yapmış. Honor verebiliyor muyuz? Dur. Yok, verememişiz. Gramatik. Geç. O amına koyayım. Siktiler. Ah. Ah. Son bölümde yapalım. Yapalım. <laughs> Aa, zıplıyormuş bu teyze. Nereden aldıysa artık. Dur, olmadı. Yeah. Ah. Dur teyze dur. Kız tutkunu mübarek. Hayır. Ya geç. Bu bölüm olmadı. Bunu yapalım. Sus lan. Ha. Oy aman.
Dur. Tamam durdum. Siktir lan, senden mi korkacağım? Amına kodum yavşak. Sus lan. Yes, kır. Ah, götüme girdi. <laughs> Ah. Yeah. Sen ne yapıyorsun ya orada? Muhahaha. O siktir. Neyse arkadaşlar, Happy Wheels birinci bölümü serimizin şöyle yapmayı düşündüm. Yani inşallah ekran tam olur. Camtasia'ya çekiyorum bir kısmını. Sadece şeyi tam ekran değil. Neyse geçelim. Düşündüm ki Mertcan'la sırayla çeksek ikinci bölümü falan filan yapalım diyelim. Bakacağız yani. Tutarsa yapacağız. Tamam arkadaşlar, birinci bölümden bu kadar. Serinin devamını istiyorsanız desteğinize ihtiyacımız var. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da önemli bizim için. Kanala da abone olursanız çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.